Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adopt Me oynuyoruz. Bugün sizlerle Adopt Me'de gördüğünüz gibi en son aldığımız evdeyiz. Arkadaşlar. Bugün sizlerle aşar yapacağız. Adopt Me'yi bırakacağım. Bir dakika, yanlış yaptım. Tamam. Adopt Me'yi bir daha oynamayacağım. Adopt Me videoları gelmeyecek. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz en son bir ev almıştık. Gelecek video arkadaşlar biliyorsunuz ki Tower Battles diye seriler başlatmıştık ve o seri artık biraz ara vereceğim demiştik. Şu an elimdeki bütün evleri satıp alabildiğim en pahalı evi alacağım arkadaşlar. Tower Battles'a devam edeceğiz. Arkadaşlar. Tower Battles'a devam edeceğiz kanala artık. Biliyorsun ki ilk açtığımızda Tower Battles videoları çekiyorduk. Artık şeyi bitiriyorum. Şimdi bu video salı günü yüklenecek. Bir dakika, bir sıkıntı oldu. Hiçbir şey satamıyorum. Telefonun şarjı bitiyor. Evet, şimdi geldim. Evleri satmaya devam edeceğim. Bayağı da Adopt Me videosu gelmiyor. Haftalardır video gelmiyor. Bir haftaya yakındır video gelmiyor. Onun sebebi de Adopt Me kapanacak diyorlar. Adopt Me kapanacak falan diyorlar. Ben de Adopt Me kapandığı için, kapanacağı için öyle söyleniyor. Ben de tam bilmiyorum kapanacak mı kapanmayacak mı. Eğer kapanmayacaksa geri dönebiliriz. Arkadaşlar.
İnşallah.
Bu arada son yanımda kardeşim var. Adopt Me kapanacak diye ben şu an evlerimi satıyorum. Ve bu Tiny House'u yeni bir ev almadan satamayacağım. Havlu topu House'u alabiliyorsun. Hemen alalım. Aldım. Ne kadar satılıyor? 1800 lira mı?
Kızık.
Arkadaşlar ben buna 4500 lira para vermedim mi? 4500 lira 1800'e satılıyor. Boyayalım. Şu an 1178 lira param var. Evi gezeceğim.
Envanteri son kez dinlesen baksana.
Arkadaşlar envanterimizde penguen, sonra Neon Right Kedi falan var. Max Ox falan var. Bayağı şey vardı. Oyunu bırakıyorum artık zaten.
Adopt Me kapanmazsa bu evi satıp bu Tino'su bir daha alıp başlayabiliriz tekrardan. Güzel olabilir. Şimdi eve girip evi gezip videomuzun sonuna geleceğiz. Tower Battles zaten oynayacağız arkadaşlar. Tower Battles oynamamızı istiyorsanız kanalımıza abone olup like atabilirsiniz.
Ayrıca benim de kanalıma abone olabilirsiniz.
Adopt Me'yi bırakıyorum diye biraz mutsuzum ama Adopt Me kapanmazsa arkadaşlar Adopt Me'ye devam edeceğiz.
Moralim.
Arkadaşlar Tower Battles'ta ne yapacağız? Challenge'lar yapacağız. Sonra ne bileyim sadece bir askerle oynayacağız. Ben zaten oynuyorum şu an. Sadece bir tane askerim eksik. Bu neymiş?
Tuvalet burası.
Sadece bir tane askerim eksik şu anlık. Onun için de para biriktiremiyorum. Niye olduğunu söyleyeyim. Onu açar. Golden Commando biliyorsunuz 250 kazanmada açılıyor. Ben şu an Golden Scott aldım.
Parasını biriktirdin mi?
3500 parası hazır değil Golden Commando'nun arkadaşlar.
Golden Scott'ın.
Golden Scott'ı aldım. Neyse.
Ha.
Şimdi çıkalım evden. Videomuzun sonuna gelelim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. 1178 lira paramız var. Ben video dışında bu evle oynarım. Hatta keşke almasaydım da 8000 lira biriktirseydim diyebilirim yani. Keşke almasaydım hakikaten. Arkadaşlar burada bir videomuzun sonuna geldik. Adopt Me videolarının sonuna geldik daha doğrusu. Adopt Me videoları silinmeyecek. Tower Battles'tan devam edeceğiz. Eğer
Bir hatıra kalsın bize.
Adopt Me eğer kapanmazsa Adopt Me'ye bu evi satıp baştan başlayabiliriz. Bilmiyorum, başlayabiliriz hakikaten de.
Ama kapatmamaları lazım.
Neyse.
O kadar güncelleme getir.
Bay bay.